Herkese merhabalar. Bugün sizler için harika bir tarifim var. Bu sebzeyi gördüğünüz yerde alın, tadına doyamayacaksınız gerçekten. Buyurun yapılışına geçelim. Öncelikle sebzelerimizi dilimleyelim. Bir orta boy patatesi, iki orta boy havucu dilimleyici ile dilimleyelim. Bu tarifi yaptığım anda hemen bitti diyebilirim. Çok lezzetli oldu gerçekten. Sebzeleri bu şekilde dilimledim. Daha sonra pazarda kolaylıkla bulabileceğiniz pramit olarak satılan bu sağlıklı sebzeyi almanızı tavsiye ederim. Sebzemizi ortadan bölelim, küçük parçalara ayıralım. Brokoli ailesinden olan bu sağlıklı sebze ile brokoli sevmeyenler rahatlıkla seveceğini düşünüyorum. Kesinlikle brokoli kokusu yok. Tavsiye ederim tüketmenizi. Sebzeleri doğradım, hepsini hazırladım. Daha sonra üzerine dökeceğimiz sosumuzu hazırlayalım. Yarım çay bardağı zeytinyağı ilave edelim. İsterseniz ayçiçek yağı da ilave edebilirsiniz. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kekik olacak şekilde ilave edip sosumu karıştırıyorum. İsterseniz içerisine 2-3 diş rendelenmiş sarımsak da ilave edebilirsiniz. Fırın torbası kullanıyorum. Torbanın içerisine sebzelerimizi dolduralım. Hazırlanması çok pratik, lezzeti ise harika. İçerisine sevdiğimiz sebzelerden ilave edebilirsiniz. Üzerine sosu dökelim. Ekstra su ilavesi yapmadan kendi sosuyla pişiyor. Poşeti karıştırarak sosun her tarafa eşit bir şekilde yayılmasını sağlayalım. Ağzını kapatalım. Bir iki yerinden kürdan ile delik açalım. Önceden ısıttığımız 200 derece fırında pişirelim.
Sebzelerimiz 20 dakikada pişti. İlk sıcaklığı çıkınca servis tabağımıza alalım. Lokum gibi piştiler. Tadı muazzam. Bizim evde çok sevilen salata tariflerinden birisi. Sizlerin de denemesini tavsiye ederim. Denediğiniz zaman seveceğinizi düşünüyorum. Üzerine sarımsaklı bir yoğurt hazırladım ve pul biber döküp servis ediyorum. İsterseniz sade bir şekilde de servis edebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp küçük de olsa bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Desteğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olmayı, bir sonraki tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ederim. Bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Diğer tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.